Mezheplerle alakalı konuşurken bu kardeşimiz sorunun devamında şöyle bir soruyu da eklemiş. Şafii mezhebine mensup olanlar kaza namazı varken teravih namazı kılamaz mı diye sorusuna devam etmiş.
Şimdi kaza namazı meselesinde İmam-ı Şafii rahmetullahi aleyh kaza namazı olan kişinin bir an evvel kazasını ödemesi lazım. Orada şöyle bir izahat yapar. Üstadımız İmam-ı Şafii rahmetullahi aleyh. Yani der ki bir insanın borcu varken sadakayla uğraşması. Sen borcunu ödesen önce. Şimdi bir insanın kaza namazı varken nafilelerle uğraşması doğru olmayacaktır der. Ancak burada ciddi manada yani bütün sununu, gayretini efendim o kaza namazını kılmaya hasredecek. Yani bu manada Şafii mezhebinden hakikaten itibar edilecek güçlü ulema şunu söylüyor. Akşama kadar adam yatıyor, hiçbir şey yapmıyor. Benim kazam var diye sünnetleri kılmıyor vesaire. Şimdi bu İmam-ı Şafii'nin böyle bir şeye vebale girmesi mümkün değil. İmam-ı Şafii'ye yani bu büyük bir iftira olacaktır. Yani bunu rahat söyleyebilirim. Çünkü İmam-ı Şafii rahmetullahi aleyh yatın efendim sizin kazanız varsa sünnetleri kılmayın. Yani bu yani müçtehitlere bu hakikaten vefasızlık olur. Dikkat etmek lazım meseleyi. Yani burada İmam-ı Şafii rahmetullahi aleyh bir an evvel kazanızı bitirin. Yani kazayı kılarken de önünüze nafileler çıksa nafilelerle uğraşmayın. Sadece kazayı kılın, bir an evvel bitirin. Ama efendim sizin kazanız var, kazanız varsa daha sünnette kılmayın, bir şey kılmayın. Yani bu çok büyük vebal olur. Dikkat etmek lazım. Ama bir insan şunu yapıyorsa ki biz yani Şafii mezhebinin fetvasına göre bir insan hakikaten bütün gayretini sarf ediyor. Efendim bir gün, iki gün, bir hafta efendim hep kazalarını bitirmeye çalışıyorsa evet ona deriz ki devam et. Bak iyi gidiyorsun, bir an evvel kazalarını bitir. Ama hiç böyle bir gayret yokken benim kazam var sünnette kılmayayım. Ya bu büyük bir vebal olacaktır.
Yani kişi zaten namazını eda etmemekle bir yani vebal altına girmiş zaten.
Hani şimdi tam onu söyleyeceğim. Yani zaten girmiş.
Kendini affetmesi için daha çok ibadet etmesi gerekirken yani bir de sünnetleri,
Evet. Hanefi mezhebinin fetvası o. Siz söyleyin madem başladınız.
yani kişi zaten hocam burada bir eda etmesi gereken vakitte namazı eda etmiyor. Ve dolayısıyla bir vebale giriyor.
Vebal işlemiş.
Yani kişi bir hata yaptığında kendini affettirmesi için bütün çabasını göstermeli ki burada en büyük yani çabayı Rabbimize karşı yapmamız lazım. Kişi daha çok ibadet sarılması gerekirken burada sünnetleri terk etmesi, ibadetten uzaklaşması yani izah edilir bir durum değil haliyle. Ki bu şekilde yani soranlarla karşılaştığımızda da şuna denk geliyoruz hocam. Yani ben kaza kılacağım, işte sünneti kılmayacağım deyip yani 30 sene namaz kılmamış, 30 senelik kaza ibadeti var. Aklına geldiği zaman kaza kılıyor. O geldiği zaman da sünneti kılmayayım diyor.
Ömer Nasuhi Üstadımızın Büyük İslam İlmihali namaz bölümünün 299. maddesi.
Bir insan namazı vaktinde kılmamakla, burada yazmıyor. <laughs> Yani öyle bir şey yok da. Yani Büyük İslam İlmihalinde sizin anlattığınız mesele. Efendim, tabii siz de fıkıhla meşgul oluyorsunuz. Allah hayırlı ömürler versin.
Amin.
Yani şimdi bir insan namazı vaktinde kılmamakla vebal işlemiştir. Bu kişi ibadeti arttırıp kendi günahını, kusurunu örtmesi gerekirken bir de nafileleri, sünnetleri yerinden kaldırıp ikinci bir cürüm, günah işlemeye kalkışması, kendisini affettirmesi gerektiği halde suçunu suçla başka bir cürüm işlemekle telafiye kalkışması neyle ifade edilir? Nasıl bir efendim izahat yapılabilir? Der. Bundan dolayı bu kişi ibadetini arttırmalı ve efendim kazasını bir an evvel bitirmeye çalışmalı. Bitirmeye çalışırken revatip sünnetler, yani öğlenin ilk sünneti gibi, son sünnetleri gibi, akşam namazından sonraki son sünnet gibi, bunları da yerinde bırakmak suretiyle onun dışındaki nevafilleri, evvabin, işrak, kuşluk, teheccüd gibi, mesela 12 rekat, o 20 rekat teheccüd kılıyordur. Bunu asgariye indirir. Hatta hiç terk etmesin der yani, onu hiç olmazsa 2 rekat kıl, yine kazayı arttır diye bu şekilde bir izahatta bulunulur. Ki yani buradaki izlenmesi gereken yol da budur. Müçtehit ulemaların da ortaya koymaya çalıştığı budur. Onun için bir insan bir yanlış bir suç işlediği zaman onun telafisi için başka bir suçları, başka bir veballeri, başka bir efendim sünnetleri terk etmeye kalkışması böyle bir şeyin izahı mümkün olmayacaktır. Rabbim vaktinde namaz kılmayı nasip eylesin.
Amin.
Kaza namazı bir defa yani salale vakti ya, Mevla vaktinde istiyor.
Es-salatu ala vaktiha.
Yani sen şimdi namazını kılmamışsın. Bunun tarifi mümkün değil yani. Bunun tarifi mümkün değil. Büyük bir vebal var bu işin içerisinde. Evvel yuhasebul abdi yevmel kıyame es-salâ. Kulun ilk hesaba çekileceği mahşerde namazdır. Namaz hesabı kolay geçerse diğerleri kolay geçecek. Namazda efendim bir hüsrana uğratmaya başladı mı gerisi çok tehlikeli yani. İlk hesap namazdan başlayacak. Onun için namazları hakkıyla kılmaya çalışalım. Evet.
Yani şunu diyebilir miyiz peki hocam? Ülkemizdeki bu sıkıntıların birçoğu namazsızlıktan dolayı oluşuyor diyebilir miyiz?
Yani ecdadımız yani boş konuşmazdı. Bir beynamazın şerri yedi mahalleye ulaşır meselesi. Yani bereket kelimesini insanlar şöyle anlıyorlar. Çok para az para, o değil. Yani bereketin kalmaması, içeride Allah'a karşı teraziye koyabileceğin sende ibadetin oluşmaması, bereketsizlik. Evlatların dünyada da yüzünü hak etmiyor, ahirette de şefaat etmeyecek. Bereketsizlik. Malın seni zekat veremiyorsun, hayır yapamıyorsun, hacca umreye gidemiyorsun. Yani ibadet nasip olmuyor. Yani mal sana ibadet ettir. Araban mesela camiye, ilme, efendim fakire, yetime muhtaca değil. Yani arabanın kilometresi hep şer yolda gidiyor.
Bereketsizlik işte bu. Yani bereket dediğimiz şey o sahip olduğun can, mal, evlat ahiret terazisinde hep sevap, sevap, sevap olarak getirebiliyorsa, yani hayrun nas me enfa'una, hayırlı insan faydalı insandır. İradullahi Teala anil abdi, Allah'ın kulundan yüz çevirmesi, iştigalühü ma la yani, o insanın boş şeylerle meşgul olması. Malı boşa harcıyor, ömrünü boşa harcıyor, benim yaşamaya ihtiyacım yok mu diyor. Beyhude bir hayat. Biz yayladaki otlayanlar gibi biz yaratılmadık ya. Bizim yaratılışımız yayladakiler gibi değil. Yani kelime rumuzlu söylemeye çalışıyorum. Kimseye atfetmiyorum ama biz o minvalde yaratılmadık yani. Bizim yaratılışımız insanı kamil, eşrefi mahluk olarak Allah'ı bilmek ona kulluk etmektir. O vesileyle yani insan canının, malının, evladının bereketli, hayırlı olup olmadığına baksın. Ahiret terazisinde sevap konabiliyorsa, mükafatı sağlıyorsa, demek ki bunlar hayırlı. Eğer sen boş işlerle meşgul oluyorsan, efendim teraziye sevap koyamıyorsa demek ki o sahip olduğun şeyler hayırsız yani. Bu olay bu kadar net.
Allah razı olsun. Yani Rabbimiz Celle Celaluhu bereketi veren, rızkı veren Rabbimiz Celle Celaluhu'dur. Yani kişi kendisine kulluk etmemekle Rabbimizin rahmetinden yüz çevirmiş oluyor haliyle. Yani Rabbimiz rahmet nazarıyla bakmıyor haliyle kişiye. Yani dersiniz ki işte bu fakirlik, bu bereketsizlik niye var? Kişinin ibadetsizliğinden diyebiliriz o zaman.
Tabii.
İkinci bir mesele de hani deriz ki mesela adam namaz kılmıyor, oruç tutmuyor, ibadet etmiyor, hatta Allah'a inanmıyor. Ama bu kadar malı mülkü var. Malı mülkü var, hep yığmış kendine. Yine insanlara faydası yok. Bu açıdan düşünürsek de yani insanlara fayda olmayan
Ya mal eğer bereket olsaydı o zaman en bereketli haşa sümme Karun olmalıydı. Yani en bereketli mesela şu anda dünyada gördüğümüz efendim zenginlikte dünyanın başına bela olmaya çalışan, bütün o paralarını şerre kullanan, yani bereket mal değildir ya. Yani bereket sahip olduğun şeyin sana ahiret terazisinde sevap getirmesi ve Rabbimizin rahmetine ulaşmasıdır.
Allah'ın rahmetine ulaşmaktır yani.
Can, mal, evlat hepsi buna dahildir yani. Evet.
Allah razı olsun.